Rıfat Serdaroğlu. Sınırları olmayan ülke Türkiye. Yalova'da siyasal selefi ümmetçi IŞİD militanları tarafından şehit edilen üç polisimize rahmet diliyoruz. Yaralı polisler ve bekçimize de acil şifalar ve sağlık diliyorum. Aziz Türk milleti, ben siyasetçiyim. Terör uzmanı değilim. Yalova'daki katliamla ilgili olarak benim hedefim, elbette ki siyasi sorumluluk sahibi, hükümet ve görevli üst düzey devlet görevlileridir. Sınır namustur sözü askeri kışlalarda, sınır karakollarında yazar. iki bin iki yılında, yani siyasal ümmetçilerin iktidar olmasıyla beraber bu söz geçerliliğini kaybetti. Sınır namustur sözü, sınır yol geçen hanıdır oldu. Türk milleti siyasi sorumluluk verdiğinde şunlar yapılacaktır. bir. Terörsüz Türkiye denilen A B D-İsrail kumpasına son verilecektir. iki. Sınırlarımızı koruma görevi üç bin dört yüz doksan yedi sayılı kara sınırlarımızın korunması ve güvenliği hakkındaki kanun gereği Kara Kuvvetleri Komutanlığı'ndadır. Bu görevi yerine getirmeyen komutanlar ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na yazılı emirle sınırlarımızdan toplu geçişe izin verin diyen seçilmişler olmak üzere hepsi yargıya sevk edileceklerdir. Tüm sınırlarımız güvenli hale getirilecektir. üç. Usulsüz olarak ülkemize girmiş tüm sığınmacılar ülkelerine geri gönderilecektir. dört. A K P hükümeti tarafından para karşılığı Türk vatandaşı yapılanlar da paraları iade edilerek yurt dışına gönderilecektir. beş. Suriye'de Fırat'ın doğusunda Kürt devletinin ikinci parçasının kurulmasına imkan tanımak için sayıları on beş milyona ulaşan sığınmacıyı ülkeye alan siyasetçilere çok yönlü hesap sorulacaktır. altı. Devlet kurumları yeniden yapılandırılacak ve milli hassasiyete önem verilmesi sağlanacaktır. yedi. Emperyalist devletlerin maşası olmuş, Türk milletinin binbir zahmet ve fedakarlıkla yaptığı eserlerinden pay isteyen yüzsüz bölücülere şunu söylemek isteriz. Rıfat Serdaroğlu olarak benim sahip olduğum fakat sizin sahip olamadığınız hangi anayasal, yasal, siyasi, idari hak varsa bir hafta içinde verilecektir. Yalnız ben nasıl anayasaya, yasalara uyuyorsam, vatanımızın bütünlüğü için çalışıyorsam, vergimi veriyorsam, kamu hizmetlerinin bedellerini ödüyorsam, nasıl kimsenin etnik kökenine bakmadan ona saygı duyuyorsam, sizler de böyle davranacaksınız. Bunları kabul etmeyeceklerini açıklayanlara da Türk vatandaşlığından çıkma kolaylığı sağlanacaktır. Herkes sorumluluğunu ve haklarını bilen özgür bireyler oluncaya dek böyle devam edecektir. Herkes şu gerçeği hiç unutmamacasına ezberleyecektir. Eğer bu cennet vatanda sorumlu bireyler olarak bağımsız ve özgürce yaşamak istiyorsanız, hepimiz bedel ödemek zorundayız. Bu ancak karşılıklı saygı ve sevgiden geçer. Beraberce çalışacağız, birlikte üreteceğiz, hakça paylaşacağız. Sağlık ve başarı dileklerimle. Rıfat Serdaroğlu.